Müfredat değişikliğiyle birlikte yeni modeller geldi. Bu kapsamda özellikle Erdem Değer Eylem modeli ön plana çıkmakta. Erdem Değer Eylem modelinde baktığımızda yetenekli öğrencilerin özellikle ahlaklı bireyler yetiştirmesi noktasında önemli bir adım olduğu gözlemleniyor. Bu kapsamda belli derslerde eklemeler yapıldı. Hatta bazı derslerde sadeleştirme yapıldı. Özellikle coğrafya, tarih derslerinde e, kültür politikalarının daha ağırlıklı gösterildiğini gösteriyoruz, e, bak, görebiliyoruz. Şimdi bu kapsamda e, geçmiş, bugün ve gelecek üçgeninde e, öğrencilerin e, günü daha iyi okumalarını, tarih okuryazarlık becerilerini daha ön plana çıkarmaları amaçlanıyor. Bu kapsamda hem sosyal tarih hem dijital tarih modelleri denenmeye başladı tarih öğretiminde özellikle. Diğer taraftan coğrafyaya baktığımızda e, hava, deniz e, ve kara ile ilgili e, bizim güvenlik politikalarımız kapsamında vatan kavramının algılanması ile ilgili ciddi e, çalışmaların yapılacağı biliniyor maarif kapsamında. Bu kapsamda mavi vatan ve siber vatan kavramları müfredata girdi. Bununla ilgili öğrencilerin araştırmalar yapıp e, belli bilgiler elde edeceği e, müfredatta e, yer veriliyor. Diğer taraftan bakıldığında özellikle e, yakın dönem tarihinde artık e, müfredatta yer aldığını gözlemliyoruz. Bu kapsamda öğrencinin dediğim gibi hem geçmiş hem bugün hem gelecek üçgenini daha iyi kavraması sağlanacak. İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçlarını öğrenciler kavrayacaklar tarih müfredatıyla. Diğer taraftan baktığımızda Filistin meselesi, Siyonist hareketler, e, sömürgeciliğin nasıl değişime uğradığı, e, I M F'nin kuruluşu e, gibi uluslararası kuruluşların da dünyayı nasıl yönlendirdiğiyle ilgili e, dediğim gibi daha güncel tarihi bilgiler e, öğretilecek. Eskiden biz İkinci Dünya Savaşı'na gelince tüm tarih dersleri bitirilirdi. Ama yeni müfredatla Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle baktığımızda e, öğrenciler yakın tarihi daha iyi anlayıp e, günümüz dünyasını daha iyi okuma sağlanacak. Eğitim öğretim e, döneminin ilk dersi Çanakkale ve Gazze dersleriyle başladı. E, Çünkü Çanakkale ve e, Filistin'in birbirinden ayrı tutulamayacağı, bu kapsamda işte Türkiye'nin aslında dünyayı e, mazlum coğrafyalara veya gönül coğrafyasına nasıl sahip çıktığını öğrencilere aktarmaya çalışıldı. Hem tarih bilinci oluşturulacak e, hem dediğim gibi gönül coğrafyasıyla bir bağ kurulması noktasında bir takım bilgiler e, ilk dersten itibaren verilmeye çalışacak.
Aslında ailenin daha da korunması ön plana çıkacak. Örneğin o bilgi aktarımından ziyade aslında bilgiyi keşfetmeyle ilgili çalışmalar da gerçekleştirecek. Malum Teknofest'le ilgili çalışmalar öğrenciler bazında gerçekleştiriliyor. Müfredattaki bilgilerin daha da kazandırılması amacıyla bilgi şölenleri, hatta sosyal festlerin düzenleneceğini biliyor. Bu kapsamda da öğrencilerin hem araştırma ruhunun geliştirilmesi hem de az önce dediğimiz gibi yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazanması amaçlanacak.